Nuh peygamberin kıssası incelenirse hem Yunan hem Akad hem Hitit Sümer yazıtlarına ve dinleştirilmiş destanlarına işlenmiştir. Öncelikle Nuh ne demektir? Yaşam, can, ruh anlamına gelmektedir. Ud, zaman, sutrada uzun anlamına gelmektedir. Bu sözcüklerin birleşiminden olan isminin anlamı uzun ömürlü demektir. Kur'an'da Allah Sümerlilerin hakkı unutup adaletsizliğe ve azgınlığa düşmelerinden dolayı tufandan önce uyarılar gönderdiğini ve bu insanların büyüklük taslayarak hak inancından uzaklaştıklarına vurgu yapılıyor. Kur'an'a Sümerlerin inançlarını yozlaştırmaları sonucu tek ve ebedi Tanrı olgusunu terk ettikleri, kağanlarını ve göksel varlıklarını ilahlaştırarak tapınma nesnelerine dönüştürdükleri de anlatılmaktadır. Bu varlıklara tapılınan bir inanç yarattıkları için Nuh peygamberin Resul, yol gösterici, tekrar tek mutlak varlığa inanılması, inanılmasını öğütleyen uyarıcı olarak anlatıldığını Kur'an'da görmekteyiz. Tengri'nin bir kağanı olduğu açıkça belirtilmektedir. Sonsuz mavilik anlamına gelen Tengri sıfatı Annuna, yani evrenin ve dünyanın tek hakimidir. Ancak yeryüzünde temsilciler seçme kuralının burada da uygulandığı görülmektedir. Üstelik Sümerler inanç önderi kağanlarına Nabu unvanını verirler. Bu tanımlamayı hala günümüzde görev itibariyle Allah'ın elçisi, yol göstericisi anlamına gelen Nebi olarak da bizler kullanmaktayız. Tengri inancı ve İslamiyet'te dahil diğer semavi inançlarda Nuh'un yol gösterici bir peygamber, Kaan olduğuna bu inançların hepsinde inanılmıştır. Bakın çok önemli kısımlardan bir tanesi de e, Nuh peygamberin Sümerce'de uzun ömürlü anlamına gelen Ziut Sutra gerçeğini Kur'an-ı Kerim Ankebut suresinin on dördüncü ayetinde Nuh peygamber için bin yıl gibi uzun ömürlü vurgusunu da görmekteyiz. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.